İhtimal yiyebilir mi?
Kaç tane var içinde?
Yani bilmiyorum, bir tane vardır.
Oğlum kilodu benim yemem lazım. Bir tane mi var?
Bu çok fazla istiyor.
Kilodu niye senin yemen lazım abi?
Bu çok fazla istiyor
Bunu
Ama yani
ya.
biraz
kilot
Çok istiyor.
tartışalım.
yemek ustalığı bana ait yani.
Çok istiyor ya.
Ben güzel kilot yerim yani.
Bunun üstüne hiçbir şey demeyeceğim ya. Ne bok yiyorsan yapabilirsin.
Bunu duymadılar.
<laughs>
Kilodu 3'e bölebiliriz, evet.
Bu daha iğrenç bir teklif ya.
Onu tekrar edeyim mi o kısmı? Bak kilodu...
Yani bilmiyorum.
Bence kilot gelince konuşalım.
Ya bir şey diyeceğim. Şu kameranın hangi tuşla geçiyorum?
Şuna basınca o kameraya geçiyorsun.
Tamam, sonra nasıl geri geliyorum?
Buna basınca geri geliyorsun. Bu da masa kamerası.
Tamam. Hayır lan, şu lazım bana.
Şu.
Ha tamam.
Şu bizim bu kameraya zoom atıyor.
Tamam.
Şunlar da facecam falan işte. Setup'ı aç kafana göre.
Okey.
Şimdi.